Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir kahvaltılık sunumu hazırlayacağız. Aslında çok pratik, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ben şöyle zeytin kullanacağım ama isterseniz de farklı zeytinleri de siz kullanabilirsiniz. Ama yeşil zeytin daha güzel duruyor. Şöyle bir de salam kullanacağız. Salam yerine farklı bir şeyler de rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Ve süslemede bir de kürdan kullanacağız. Şöyle hemen zeytinlerimi iki parçaya kesiyoruz şöyle. Ben biraz normal kürdan kullandım. İsterseniz orta boy veya daha büyük boy kürdanları da siz kullanabilirsiniz. Tercihe göre değişir. Şöyle ikiye böldüğümüz zeytinlerimizi alıyoruz. Şu dış kısmı alt kısma gelecek şekilde, iç kısmı da yukarı bakacak şekilde ilk olarak sağ tarafı olan zeytinimi şöyle biraz indirip bırakıyorum. Daha sonra ikinciyi alıyorum. Bu sefer de diğer sol tarafa gelecek şekilde zeytinimizin uç kısmından hemen böyle devam ediyorum. Çapraz olacak şekilde zeytinlerimizi güzel bir şekilde diziyoruz. Şöyle alttan biraz aşağı indireceğim. Sadece tutabilme yerini bırakacağım. Böyle devam ediyoruz. Çapraz olacak şekilde şöyle yapıyoruz. Şu biraz büyük geldi buna. Biraz küçüğü ben yapayım. Uç kısmı boş bırakıyoruz. Buraya hemen salamdan bir gül yapacağız. Ben ikiye böldüm salamlarımı arkadaşlar ama yuvarlak boy olarak da yapabilirsiniz. Şöyle iki adet salamımı alıyorum. Biri diğerinin üzerine gelecek şekilde bırakıyorum. İlk olan salamımı şöyle büke büke bir gül deseni veriyorum. Verdikten sonra hemen getiriyorum. Şöyle güzel bir şekilde kürdanımın üzerine bırakacağım. İnşallah açılmazsa. Sadece şu salam kısmı biraz sizi zorlar arkadaşlar. Budur. Şöyle güzel bir şekilde siz de isterseniz sunumluklar hazırlayabilirsiniz diyecektim. Ama <laughs> açıldı. Şöyle tek olarak devam edeyim. Eğer tutmazsa tek olarak da devam edebilirsiniz gül kısmına.
Nedense bu tarz salamları büktüğünüzde arkadaşlar kırılıyor diye mi bilmiyorum ama şöyle rahat bir şekilde kullanabileceğiniz gül desenini verebiliyorsunuz. Aynı şekilde bir tane daha yapalım. Çapraz olacak şekilde zeytinlerimi ekliyorum çubuğumuza. Şöyle istediğiniz şekilde, isterseniz siyah zeytin de kullanabilirsiniz. Tercih meselesi. Şöyle biraz aşağıya çekeceğim ki üst kısma salamımı rahat bir şekilde yerleştirebileyim. Budur. Şu diğer salamı alalım. Şöyle biraz yuvarlak bir şekilde veriyorum. Getiriyorum. Bırakıyorum. Açılmaması için de dua ediyorum. <laughs> Şöyle güzel bir şekilde bırakıyoruz. Şöyle göstereyim size de. Eğer yapmak isterseniz arkadaşlar bu tarz sunumluklar hazırlayabilirsiniz. Kahvaltınızda farklı böyle kişiye özel vereceksiniz de güzel de oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.